Evrenin derinliklerinde insan zihninin hayal gücünü zorlayan gizemli yapılar var. Bu yapılar o kadar yoğun, o kadar güçlü ki fizik yasaları sanki yeniden yazılıyormuş gibi görünüyor. Bugün sizleri yıldızların ölümünden sonra geriye kalan en sıradışı nesnelerin dünyasına götürüyorum. Nötron yıldızları, pulsarlar, magnetarlar ve hatta teorik olarak var olabileceği düşünülen kuark yıldızları. Nötron yıldızlarının doğuşu her şey bir yıldızın hayat yolculuğunun sonunda başlıyor. Güneşten onlarca kat daha büyük kütleye sahip yıldızlar yakıtlarını tükettiklerinde muazzam bir süpernova patlamasıyla dış katmanlarını uzaya fırlatır. Geriye ise inanılmaz yoğun bir çekirdek kalır. İşte bu çekirdek bir nötron yıldızı olur. Düşünün, Güneşin kütlesine yakın bir kütle, sadece bir şehrin büyüklüğünde bir sıkışmış durumda. Bir çay kaşığı nötron yıldızı maddesi dünyada milyonlarca ton ağırlığa eşdeğerdir. Bu, doğanın akıl almaz sıkıştırma gücünün bir göstergesidir. Pulsarlar, kozmik fenerler, bazı nötron yıldızları inanılmaz bir hızla dönmeye devam eder. Bu dönüş o kadar hızlıdır ki saniyede onlarca, hatta yüzlerce kez kendi etrafında dönerler. Yüzeylerinden çıkan güçlü radyasyon ışınları adeta bir deniz feneri gibi evreni tarar. Eğer bu ışınlardan biri dünyaya doğru yönelirse, biz onu belirli aralıklarla yanıp sönen bir sinyal olarak görürüz. İşte bu nesnelere diyoruz. Pulsarlar, gökyüzünde düzenli atan kalpler gibidir. Onların ritmi sayesinde gökbilimciler, uzayın en uzak köşelerindeki olayları bile hassas bir şekilde ölçebilir. Magnetarlar, evrenin manyetik canavarları ama bazı nötron yıldızları vardır ki sıradan olmaktan çok uzaktır. Bunlar magnetarlardır. Magnetarların yüzeyindeki manyetik alan, dünyanın manyetik alanından katrilyonlarca kat daha güçlüdür. Bu manyetik alan, atomları parçalayabilir, uzayı bükebilir ve yakınındaki her şeyi paramparça edebilir. Üstelik bu nesneler zaman zaman dev patlamalar yaşar. Öyle ki bir magnetarın yaydığı enerji, Güneşin yüz binlerce yıl boyunca üreteceği enerjiye eşdeğer olabilir. Eğer bir magnetar, Güneş sistemine birkaç ışık yılı kadar yaklaşsaydı, tüm teknolojimizi, iletişim sistemlerimizi ve belki de dünyadaki yaşamı alt üst edebilirdi. Kuark yıldızları. Teorinin ötesinde peki daha da ileri gitsek ne olurdu? Fizikçiler, nötron yıldızlarının merkezinde basıncın o kadar büyük olabileceğini düşünüyor ki, nötronlar bile parçalanıp daha küçük parçacıklara, yani kuarklara ayrılabilir. Eğer bu doğruysa, bu durumda ortaya çıkacak nesnelere kuark yıldızı deniyor. Henüz kesin kanıtımız yok ama böyle bir yıldızın varlığı, evrenin temel yapı taşlarını anlamamızda devrim niteliğinde olabilir. Bu yıldızlar, maddenin en saf, en temel halini evrenin gözler önüne sermiş olurdu. Sonuç nötron yıldızları, pulsarlar, magnetarlar ve belki de kuark yıldızları. Bunlar yalnızca gökyüzünde parlayan ışık noktaları değil. Onlar, evrenin sınırlarını zorlayan, fizik yasalarının gücünü sergileyen kozmik laboratuvarlardır. Onlara baktığımızda yalnızca yıldızların ölümünü değil, aynı zamanda evrenin en derin sırlarını da görüyoruz. Belki bir gün bu gizemli nesneler bize maddeyi, enerjiyi ve zamanı daha iyi anlamamız için anahtar olacak. Eğer evrenin bu karanlık sırlarını keşfetmeye devam etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü biz gökyüzünün derinliklerindeki her parıltının ardında saklanan büyük hikayeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.